Sayın Başkan, Adana'nın Ceyhan ilçesindeki Altıgöz Bekirli köyünde mevcut mera davalık olmuştu. Davalar sonucunda mera ile ilgili belirsizlik sürerken Yargıtay'dan gelen karara göre köyün altı yüz dönüm merası olduğu tespit edildi. Şimdi o köyde bir kum, ocağı, kum ve çakıl ocağı açıldı. Bu şirket iki üç yüz dönüm civarında alandan kum çekti, çakıl aldı, hala da buna devam ediyor. Hazine arazileriyle mera alanı yasaklara rağmen delik deşik oldu. Köyde tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar bu konudan müzdarip. Kaymakamlığa, valiliğe ve belediyelere başvurdular. CİMER'den de yardım istediler ama, ama hala sonuç alamadılar. Hazine ve mera arazisi köylünün ortak kullanım alanıdır. Ama kimse oralı değil. Hazine arazilerini satın aldıklarını söyleyen şirket yetkilileri köylüleri mağdur ediyor. Tarımsal üretimi ve hayvancılığı destekleyin derken mağdur ediliyorlar. Burada yaşayan insanlarımızın sesini duyun, çözüm bulun, çare üretin.